Ee, dedim, dedim ki ne oldu dedim. Ya işte iki haftaya boşanıyoruz dedim. Dedim nasıl dedim. A, bu arada bana bunları anlatırken yanında da basın danışmanı var. Sus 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 falan yapıyor. <laughs> Niye susayım ya, Ece bizim Ece.
Ama o bir kere o bir kere çıktı ağızdan.
Tabii.
Yani.
Geçmiş olsun.
Detayları şöyle e, kıza bir şans vermiş kız arkadaşına. O sırada sevgiliyken. Yani kız için çok zor bir durum. Neden?
Tamam.
Ben bunu açık ve net söyleyeyim. Berdan'la da o gün konuştuk. Şimdi e, bir anda Berdan'ın çocuklarına da ablalık yapıyor ve aynı evdeler. Çok zor bir şey.
Kolay değil.
Bak bir anda. Hani alışa alışa da olmamış. Sonra ama kız çok evlenmek istemiş. Berdan da demiş ki ben hayatım zaten seninle sevgiliyim, gözüm dışarıda değil, ben zaten seninle evli gibiyim demiş. Sırf o mutlu olsun diye evlendim diyor. Sonra evlendikten sonra e, bir takım şeyler yaşanmaya başlamış. Bunlardan vazgeç demiş. Kız da vazgeçmediği için de şu an birbirlerini takip etmiyorlar. Ama en son geçen hafta sonu bizim Gazete Magazin Ufuk Ertan'ın ekibine verdiği videoda, e, mesajda V T R'de ne diyor? Tekrar barışabiliriz, belli olmaz diyor. Ama bana kesin ve net bir şekilde iki haftaya boşanıyoruz dedi. Dün de mesaj atmış, anlatabilirsin diye.